Sayın Valim, şu anda Pazarköy'deyiz. Yaptığınız incelemeler sonrası neler söylersiniz?
Şimdi bölgeye dünden itibaren son yıllarda görülmemiş miktarda yağış düştü. Bolu merkez, Mengen'de özellikle biraz daha aşırı yağışların etkisini, olumsuz etkisini gördük. Ancak herhangi bir can kaybımız çok şükür yok. Burada tabii bizim jandarma, emniyet, kaymakamlık, orman birimi, afet birimi olmak üzere bütün birimlerimiz gerçekten cansiperhane çalıştılar. Yani şu anda da bulunduğumuz alanda orman envalinin olduğu bir depo. Burada da gerçekten orman personeli herhangi bir taş, çayın taşıp buradaki kütükleri orman envaline sürüklememesi için çok ciddi tedbirler aldı. Biz ilçe merkezinde de Mengen'de de çok, çok ciddi tedbirler aldık. DSİ olmak üzere karayolları bütün araç gereçlerle beraber çok şükür bu dün yağıştan herhangi bir olumsuz bir şekilde herhangi bir can kaybı olmadan, ciddi bir zarar olmadan olayı atlatmış olduk. Biz de genel olarak bir bakıldığında 32 tane mahalle ve köyde selden etkilenme olayı oldu. Burada yaklaşık 5-6 civarında köprümüzde tahribat oldu. 10 civarında menfezde, yollarda kısmen asfalt yollarda tahribat meydana geldi. Özellikle Mengen'le Eski Pazar arasındaki yolda tahribat fazla geldi. Çünkü buradaki çayın debisi çok yüksek, yağışlarla beraber çok fazla miktarda su toplandı. Dolayısıyla yolda tahribatlar meydana geldi. Onları da en kısa süre içerisinde tamamlayacağız. İl merkezinde de gerçekten arkadaşlarımız çok güzel çalıştılar. Sahadaydı bütün ekiplerimiz. Sabaha kadar ben de bizzat şahit oldum. Herkes sahadaydı. Karayollarından tutun da DSİ, orman, jandarma, emniyet, DSİ bütünü sahada gerçekten çok güzel mücadele verdi ve bu aşırı yağışlardan bir zararın oluşmaması noktasında gerçekten ciddi bir şekilde çalışma ortaya kondu. İl kriz merkezi de toplandı. Herkesin zaten görev olarak sorumluluklarını biliyor. Bunların tatbikatlarını da Sayın Bakanımızın talimatları doğrultusunda biz zaten aylar öncesinden yapmıştık. Uygulamayı da aynı şekilde sahada afet durumunda da gerçekleştirdik. Dolayısıyla yürütülen çalışmaların, verilen eğitim faaliyetlerinde gerçekten sonucunu biz görmüş olduk.
Burada vatandaşlarımıza bizim bir ikazımız olacak. Yani bu dere yatakları kenarlarında evlerimizi yapmayalım. Köylerde bir bakıyorsun tamamen ırmakların içerisinde evler yapmış oluyorlar. Ya bunları şimdi iklim değişikliği oldu. Ne zaman yağmurun nerede ne kadar düşeceğini tahmin edemiyoruz. Dolayısıyla biz kayıp vermek istemiyoruz. Vatandaş da bu konuda duyarlı olsun. Bizlere yardımcı olsun. Bu konuda herkes üstüne düşen görevi yapması gerekiyor. Bolu'muzda genel anlamda herhangi bir sıkıntımız yok. Yani afete çok güzel bir şekilde, organize bir şekilde, koordineli bir şekilde müdahale edildi ve her şey istendiği şekilde sonuçlandı. Bizim görevimiz tabii bitmedi. Bugün, yarın olabilecek yeni yağışlara karşı da tedbirlerimizi yine alacağız. İnşallah bir olumsuzluk yaşamayacağız diye düşünüyorum. Dışarıda olan, ülke içerisinde olan Bolulu hemşerilerim de rahat olsun. Bu tip afetler olur. Önemli olan burada tedbiri alıp zamanında müdahalede bulunmak. Biz de bunu ekip olarak gerçekleştirdik. Şu anda çok şükür herhangi bir sıkıntımız yok. Bundan sonraki herhangi bir afet inşallah olmaz. Olursa da bunu en az zararla atlatmak için elimizden gelen gayreti göstereceğiz.
Bundan sonra da galiba hızlı bir şekilde yaraların sarılması için çalışmalar yapılacaktır.
Tabii mutlaka bizim şimdi hasar tespit komisyonumuz zaten onlar sahada. Dediğim gibi çok ciddi anlamda sıkıntı olmadı. Bazı yerlerde risk olur diye tahliye ettiğimiz evlerimiz oldu. Onlar da bizi anlayışla karşıladı. Evlerini su basan vatandaşlarımız oldu. Onlara da kaymakamlıklar, valilikler aracılığıyla hemen sosyal yardımlaşmadan yardımda bulunduk. Bulunmaya da devam edeceğiz. Biz devlet olarak hiçbir zaman vatandaşımızın açıkta kalmasını, mağdur olmasını istemeyiz. Biz halkımız için varız. Onların hizmetkarıyız. Onun için bizim düsturumuz, şeyimiz, amacımız budur. Vatandaşımız bu konuda devletine güvensin. Bizler elimizden gelen gayreti onlar için gösteriyoruz. Endişe edilecek bir durum yok. Afet her zaman olur. Onun için önemli olan tedbiri almak. Tedbiri de elimizden geldiğince almaya çalışıyoruz.
Teşekkür ederiz Sayın Valim.
Oldu. Sağ olun.
Kolay gelsin. İyi çalışmalar diliyoruz.
Oldu. İyi günler.